Emin Çölaşan'ın köşe yazısı. Başlık, Abdullah Bey nerede? Sevgili okurlarım, uygar dünyanın bütün ülkelerinde geçerli olan bazı uygulamalar vardır. Geçmişte önemli görevlerde bulunmuş olan üst düzey devlet yetkilileri arada sırada bile olsa konuşur. Toplum da onların konuşmalarını ciddi bir biçimde izler zira o devlet adamları hiçbir tarafı tutmadan yol gösterir. Eleştirileri varsa sıralar. Yol göstermek gerekiyorsa gösterir. Onların kuracağı dengeler önemlidir. Toplum tarafından değer verilir ve dikkate alınır. Bizde ise mekanizma ters yönden çalışır. Bir zamanlar devlette en üst düzeyde görev almış kişiler kendi köşelerine çekilir ve sus pus olur. Ağızlarını bıçak açmaz. Bu sözlerimle televizyonlarda her gün boy gösterip kendilerince ahkam kesen bazı eski ünlüleri kastetmiyorum. Peki, bunları kim için yazıyorum? Abdullah Gül için. Zira kendisi bu söylediklerimin hayatta olan en somut örneklerinden biridir. Bir siyasetçi düşünün. 2000'li yılların başında AKP isimli bir partinin kurucuları arasında yer alıyor. Partinin en önemli ve güvenilir adamlarından biri. Partinin şansı da yaver gidince daha ilk seçimde %36 oy alıyor ama mecliste milletvekillerinin %66'sına sahip olmayı başarıyor. Abdullah Bey'le birlikte partisinin de kısmeti işte o aşamadan sonra iyice açılıyor. Abdullah Gül uygar görünümlü bir İslamcı. İyi bir tahsili var. Yurt dışında eğitim görmüş, iyi İngilizce biliyor. Özgeçmişini vermiyorum da, bulunduğu görev ve makamlar hepsi AKP iktidarları döneminde olmak üzere özetle şöyle. Milletvekili, Parti Genel Başkanı, Dışişleri Bakanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı. Bu uzun yıllar içerisinde daha kimler geldi, kimler geçti? Abdullah Gül bu süreç içerisinde neler neler yaşadı. Elimde bir kitap var, onu okuyorum. Gazeteci arkadaşımız, Gül'ün baş danışmanı Ahmet Sever'in kitabı, Abdullah Gül ile 12 yıl. Yaşadım gördüm yazdım. Doğan kitap. Meğer Recep Tayyip özellikle kendi Cumhurbaşkanı olduğu dönemde Abdullah Bey'e neler çektirmiş. Ama bunların hiçbiri basına ve kamuoyuna yansıtılmamış. O olaylardan birine bütün kamuoyu tanık olmuştu. Bir yüksek yargı toplantısında kürsüde Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu var. Sözü uzatınca Recep Bey oturduğu yerden bağırarak tepki gösterdi ve hemen ardından salonu terk etti. Manzara şöyle. Önde Başbakan Recep Tayyip, birkaç adım gerisinde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül salondan çıkıyorlar ama devletin bütün protokol kuralları altüst edilmiş durumda. Cumhurbaşkanına karşı sergilenen büyük bir saygısızlık. Ve Abdullah Gül olayın sonrasında bile sessiz kalmayı yeğliyor.
Sevgili okurlarım, Türkiye uzun yıllardan beri tek başına Tayyipgiller dönemini yaşıyor. Memleketin bütün ipleri artık onun elinde. Abdullah Gül'ü soracak olursanız, o ortalıkta hiç yok. Nerede yaşadığı bile bilinmiyor. Tarabya Köşkü'nde mi, Ankara'da mı, başka yerde mi, hepsi gizli. Şimdi kafamdan bazı kuşkular geçiyor. Abdullah Gül yıllar önce istirahata çekildi. Bu süre içerisinde Türk milleti en başta enflasyon olmak üzere nice sıkıntılar yaşamaya mahkum edildi. Devlet ve millet soyuluyor, her yerden yolsuzluk fışkırıyor. Memleket yalanlarla, pembe hülyalarla yönetiliyor. Her konuda kararı sarayda oturan tek adam veriyor. Listeyi uzatmıyorum. O halde yine birkaç kısa soru sorayım. Abdullah Bey bu olanları, memleketin gidişini görmüyor mu? Görmüyor veya görmek istemiyorsa niçin? Bu kötü gidişte acaba kendisinin de rolü veya katkısı olmuş mudur? Böylesine bir sessizliğe bürünmüşken, eski başbakan ve cumhurbaşkanı olarak Türk milletine söyleyeceği bir sözü olmayacak mıdır? Yoksa, aman susayım, konuşursam benim de üzerime gelirler, diye düşünüp korkmakta mıdır? Konuşunuz Abdullah Bey, konuşunuz. Olanı biteni bir de sizden duyalım, geçmişteki deneyimlerinizden biz de yararlanalım. Kuzuların sessizliğini daha fazla uzatmayın. Sessizlik bazen iyidir ama dozunu kaçırmamak gerekir. Bu yazı Emin Çölaşan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.